Aydın bir haber inşallah gelecek. Çünkü hemen yanıma astrolog Müge Gevrekoğlu Mertöz geliyor. Aydınlık günler bekliyor mu bizi? Mügeciğim hoş geldin. Nasılsın?
Merhaba, iyiyim. Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Çok iyi, ne güzel enerjinle geldin.
Teşekkürler.
İnşallah güzel şeyler söyleyeceksin. O kadar ihtiyacımız var ki Mügeciğim.
İnşallah.
Astrolojik olarak nasıl bir dönemdeyiz Müge?
Zor bir iki sene geçirdik. Astrolojik olarak yılbaşından sonra tamamen enerjilerimizin değiştiği, gündemlerimizin değiştiği bir döneme dönüşecek. Çünkü önce bir Jüpiter balık transitine geçecek. Jüpiter'in en sevdiği yerlerden biri, kendinin yönetici olduğu. Bu su gruplarına çok fazla şans verecek. Yengeçler, balıklar, akrepler bunlardan çok olumlu etkilenecekler. Aynı noktada boğalar, başaklar yine aynı şekilde etkiler alacaklar. Sonrasında bizim astrolojik olarak tahminleri yürüttüğümüz bazı döngüler var. O döngülerden bir tanesi de ay düğümlerinin tutulma hatları. O tutulma hatlarında e, özellikle artık siz bir Oğlak Burcu olarak e, siz de çok şanslı olacaksınız.
Evet.
Oğlaklar, e, başaklar, boğalar, toprak grubu olanlar ve su grubu olanlar önümüzdeki yıllar içerisinde çok çok şanslı, bereketli olacaklar. Mesela oğlakların hayatlarına aşk gelebilir. Ee, siz aşk kadını olarak herhalde bunu e, değerlendirirsiniz.
E hadi bakalım. E hadi bakalım.
<laughs> E, çocuklarla ilgili konular gündeme gelecektir yine oğlaklar için.
E.
Çünkü aşk ve çocuklar astrolojide hep aynı yerden yorumlanıyor.
Hmm.
Çünkü çocuklar da en büyük aşkınız olduğu için. Ee, oğlaklar için böyle etkiler var. Başakların çok para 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 dedikleri, e, güzel kazandıkları, güzel bolluk bereket içerisinde oldukları bir dönem. Boğaların kendileriyle ilgili fark edecekleri ve dönüştürecekleri. Çünkü boğalarda bir sabitlik vardır. Ee, körü körüne bir tutunmak vardır. Ne kadar feda edebiliyorlarsa, çünkü Uranüs de tam şu anda üzerlerinde. Ne kadar bazı bana hizmet etmiyor artık değiştirebilirim bunu dedikleri yer varsa oralardan ilahi yardımlar gelecek ve onlar bir şekilde o Jüpiter'in balıktaki en yüce halinden faydalanacaklar gibi duruyor.
Peki ben soruma devam edeyim mi?
Tabii ki devam edebilirsiniz.
Bitirdin mi? Astroloji haritası nedir Mügeciğim?
Doğum haritası. Astroloji haritası, doğum haritası, natal harita, bunların hepsi aynı şey demek aslında. Farklı tekniklerle astrolojiler inceleniyor ve bu tekniklerin içerisinde hepsinin ismi değişiyor. Biz doğduğumuz anda gökyüzünde bir zaman kalitesi var ve ruhumuz bir enerjiyken, daha saf bir enerjiyken hup diye o gökyüzünün zaman kalitesinden tıpkı koku sinmesi gibi etki alıyor. Hmm. Ve biz bu etkileri bu yaşamın içinde bir şekilde tekamül ederek devam ediyoruz. Bunu incelediğimiz doğum haritasına da doğum haritası deniyor.
Peki astrolojiyi herkes öğrenebilir mi Allah aşkına? Herkes yapabilir mi?
<laughs> Aslında öğrenebilir.
Herkes yapmasın yani şunu ya.
<laughs> Biz de bundan biraz müzdaribiz, müzdaribiz.
Değil mi? Muzdaripsiniz tahmin ediyorum.
En azından şu var, Allah vergisi bir kısmı var. Astrolojinin yüzde yetmişi analiz ama yüzde otuzu gerçekten bir hissi vuku olayı var. Özellikle hmm. öngörebilmek, geleceği görebilmek. Ama bence herkes astrolog olamaz çünkü psikoloji altyapısı istiyor. Yani orada gördüğümüz çok e, ütopik şeyler var. Mesela ölümleri, kazaları ya da e, daha yirmi yaşında ama birinin dul kalabileceğini görüyoruz. Hmm. Bunu ona vermenin ne yararı var? Hani bu bilgiyi e, sararak verebilmek çok önemli. Bunun için de aldıkları kişinin üslubu insana nasıl yaklaşıyor, diğer canlılara nasıl yaklaşıyor, bunu inceleyerek aslında bir e, şey yapmaları gerekiyor insanların.
Evet. Peki astro koçluk nedir Müge?
<laughs> Astro koçluk, astroloji haritanıza baktırdıktan sonra evet bir plan çıkarılıyor, bir navigasyon var, bir yolculuk var. Fakat bu yolculuğa giderken yine sağdan soldan etkiler aldığımız için, hayat yolculuğu inişli çıkışlı bir yer olduğu için daha sık rehberlik alma ihtiyacı duyabiliyorlar. Astroloji rehberliğini yılda iki kezden fazla alamıyorsunuz bu arada. Sadece e, astro koçlukta da aynı mentörlük yaptığımız ama doğum haritası üzerinden o tekamül planına göre mentörlük yaptığımız bir koçluk türü oluşturdum ben. Bununla ilgili böyle bir e, koçluk veriyoruz.
Peki iki bin yirmi ikinin en şanslı burçları hangileri?
Bence en şanslı burçları dediğim gibi toprak e, elementi olanlar, başaklar, boğalar e, ve oğlaklar. Bir de e, balıklar, e, yengeçler ve akrepler. Gerçekten bu kişilerin e, şunu görmesi de gerekiyor bence. Fırsatlar gelir ama biz yakalarsak artık onlar bir realiteye dönüşür.
Kesinlikle hemfikirim.
E, ben e, evrenin bana gönderdiklerini almaya hazırım diyerek güne başlasınlar. Çünkü hayatın içi mucizeler dolu. Onları görebiliyor olmak gerekiyor. Yoksa önümüzden geçip gittiğinde biz yakalamadığımızda boşa geçmiş bir sürü aslında fırsat var önümüzden. Yakalayıp alabilmek için odağımızı onun gelişine hazırlamak gerekiyor.
iki bin yirmi ikide neler yaşanabilir Müge?
<laughs> Sert şeyler de yaşanabilir ama zordu.
iki bin yirmi bir biraz zor geçti. İnşallah iki bin yirmi iki hayırlara vesile olur ya. Değil mi?
İnşallah temennimiz o yönde.
İnşallah.
Sadece iki bin yirmi ikide hala bence koronayla mücadelemiz devam edecek. Bu varyantlar çok çok artacak. E, mutasyona çok fazla uğrayacak. Hatta korona olmadım diyen galiba artık kalmayacak. Fakat e, şu sevindirici, ayakta atlatma sanki çoğalacak da hepimiz koronalı olacağız ama ölüm oranlarında bir düşüş yaşayacağız bence. Biraz o etkisi.
Çünkü aşı aşı oluyoruz.
Hem aşı oluyoruz hem de aslında koronaya oldukça bağışıklık da kazanıyoruz. Bu da ölüm e, şeyini azaltıyor, yani e, antikor ürettiğimiz için. E, Biraz gündemimizde yine bu olacak fakat asıl korkutucu olan kısım ekonomi. Ekonomi gerçekten e, zor e, bir noktada.
O yüzden e, sadece şunu söyleyebilirim. Zaten bu ay düğümlerinin de bize anlattığı bu. Bu bizim birbirimize kıyas halinde olduğumuz var ya, bozulmamış perdeyi attığımız, e, eskimemiş kıyafeti modası geçti diye bir kenara attığımız. Aslında çok tükettiğimiz için şu an gökyüzünün hepimize anlatmaya çalıştığı şey biraz elindekinin değerini bil. Biraz elindeki değerlere sahip çık. Tarım arazilerini çok boşalttık mesela. Bayağı e, artık kalmamış köylerde insanlar. E ne yiyeceğiz, ne içeceğiz böyle olursa? Birazcık üretmeye odaklan, elindekinin değerini bil, gökyüzünün bize mesajını dinler ve o yolda gidersek yine yolda yardımlar bize gelecek. Ee, biz ne kadar ki e, uzak durursak o e, kıyastan, rekabetten, kendi halimizdeki o mutluluğu azla yetinebildiğimizi göreceğiz ve bu kadar tüketmenin sonunun gelmediğini hayatlarımıza en azından uygulayabileceğiz. Gökyüzünün şu mesajını en azından hayatlarımıza değerlendirmeliyiz. Bunu dinlersek çok zor geçmeyecek çünkü rüzgar arkamıza alıp astrolojik olarak gidiyor olacağız. Yolda yardım da gelecek ama hala devam edersek o kıyaslara, rekabetlere, ihtiyacımız olmayan hunharca yapılan şeylere o zaman birazcık sistem sopa gösterebilir gibi duruyor.
Peki sen e, su grupları şanslı iki bin yirmi iki onlar için dedin.
Hı hı.
Türkiye'nin e, grubu da su.
Evet, evet, evet.
Değil mi? Türkiye'mizin e, yıldızı su.
Hı hı. Su, suyla bağlantısı var Türkiye'nin.
Evet. O zaman inşallah iyi olacak.
Ee, İnşallah Türkiye'nin sadece geçmişten hak edişleriyle ilgili Türkiye haritasında bu etkiler var. Bugüne kadar yaptığım mesela bir e, Suriyelilere gerçekten ev sahipliği yapmamız bizim karmik olarak iyiydi. Çünkü bütün Avrupa yıkılırken aslında koronanın başında bizde o kadar böyle rezil kıyamet olaylar olmadı.
Hı.
Bunun sebebi aslında karma, astroloğum ben.
Hı.
E, karma gerçek bir şey. Ne ekersen onu biçersin. Bir ülkeysen de böyle, bir şirketsen de böyle, bir şahıssan da böyle. Türkiye o e, her ihtiyaç sahibine el uzatması, din kardeşliğini gerçekten benimsemesi, Türkiye'nin bazı noktalarda işte bu e, siyasi olaylarını da etkiliyor.
Hı.
Ya da bazı noktalarda bu ekonomisine dışarıdan yardım da alabiliyor yine din kardeşlerinden. Böyle olumlu özellikler katıyor. Fakat e, hükümetle ilgili konuşamam şu anda. Hani o tamamen apayrı bir olay. Ben e, insan hani halk oluşturuyor ya devletleri.
Evet.
O halk olarak ne yaparsak daha kolay e, geçebiliriz. Orayı anlatmaya çalışıyorum. Çünkü ülke olarak evet e, bu kadar kötü bir kriz bekliyor. Alacaklarımız da var ama işte bu alacaklar halka ne kadar yeterli gelecek? İşte o halk o zaman ne tepki verecek?
Hı. Evet, peki. Yılın şanslı. Önce şanslı burçlarını istiyorum. Sonra biraz daha az şanslıları soracağım sana.
Sonra da Şanssızları.
En şanssızlar mı? O üzülüyorum öyle olunca.
<laughs> Öyle olsa. E, şanssızlık da aslında bence şey, e, değiştirmemiz gereken şeyleri görüp değiştirmemiz gerektiği zamana denk gelmiş oluyor. O da şanssızmış gibi çünkü zorlanıyoruz. Hani her doğum sancılıdır dediğimiz. En şanslıları bence yılın e, balıklar, Jüpiter üstlerinde olduğu için. Sonrasında e, gerçekten e, yengeçler çok şanslılar. Zaten yengeçler, koçlar, teraziler, oğlaklar bir dönem yaşadılar. Bu geçtiğimiz iki sene onların üzerlerine Satürn geldi. Böyle zorlu zorlu etkilendik çok, değil mi?
Çok çok çok. Allah o Satürn'ü var ya, Allah o Satürn'ü.
Siz de yoruldunuz.
O Satürn denince benim saçlarım dikiliyor. O Satürn'den ben neler çektim. Evet.
Satürn aslında bir ebeveyndir. Hani bütün ebeveynler çocuklarının iyi olmasını isterler ya. Satürn'ün bizi zorlamasının sebebi, zorlamasının sebebi bizim evlatlarımıza yaptığımız gibi disiplin anlatmaya çalışması.
Satürn disiplindir çünkü. Disiplin.
Ama işte öncü burçlar dediğimiz bu e, burçlar zorlandılar. Şimdi sistem dedi ki tamam, siz sınavı geçtiniz artık. Sınavınızdan geçtiğiniz not bazında şanslar alacaksınız. İşte koçlar, teraziler, oğlaklar ve yengeçler güzel güzel artık e, o ben bunu hak etmiştim ya dedikleri o keyif kahvesini içtik, içtikleri bir e, iki bin yirmi iki bekliyor onları. Bence çok şanslılar.
Az şanslılar.
<laughs> Ben de e, en şanssızlar e, kovalar.
Sonra da şanssızlar.
<laughs>
Ya.
Kovalar.
Ah.
Çünkü kovalar
Şaduman kova mısın? Ne bekliyor seni soralım bakalım. Allah korusun. Evet.
kovalar, aslanlar da şanssızlar. Çünkü kovalar ve aslanlar şu anda ay düğümlerine kare dediğimiz olumsuz kalıbı içine giriyorlar. Ve burada e, şey oluşmaya başlıyor. Bu e, kovaların biz deyişini bırakması lazım. Aslanların ben deyişini bırakması lazım. Bu noktada sınavlar gelecek. Siz çok biz diyorsunuzdur. Hep kolektifi, birlikte olmayı, takım ruhunu benimsiyorsunuzdur. Sistem sıra biraz kendini düşün mesajı veriyordur şu anda size. Ne kadar biz dediniz kaybedersiniz, ne kadar ben artık yeter yani bu yaşa geldim, benim de bir hayatım var dediniz, kazananlardan olmaya başlarsınız. Evet ama demeyi öğrenmek gerekiyor.
Diyemiyorum. Peki e, su grupları dedik, toprak grupları dedik.
Evet, evet.
Daha e, iyi olacak iki bin yirmi iki dedik.
Hı hı.
Diğerleri de e, önlerine çıkan fırsatı değerlendirsin.
Fırsatları almaya ve kıyastan, rekabetten uzak kalmaya e, çalışmaları gerekiyor. Üretmemiz gereken bir döneme giriyoruz ki Türkiye haritası bir gün tekrar ayağa tarımdan kalkacak. Ya ben şu anda bu farkındalıklı gençleri sistemin içinde yorulduk, bıktık. Herkes bir şekilde e, finansal özgürlüğe geçmeye çalışıyor. Yani bir otuz yaş üzeri birazcık toparlamış, risk göze alabilen herkes bir çekildi artık piyasadan. Diyor ki yeter artık ya, yorulduk diyorlar. Gidebilen yurt dışına gitti, kalan ülkede mücadele ediyor.
Hmm.
Bu ülke bir gün er ya da geç tekrar tarımdan ve üretimden ayağa kalkacak.
Kesinlikle.
Bugün bu gençler köylere sahip çıkmalılar. Bu kadar kıtlığın sinyallerini verdiğimiz bir dönem. Eğer ki biz gider o ekenin, biçenin başında durur, kendi emeğimizi verir, alnımızın teriyle domatesimizi ekersek bir şekilde ayağa kalkacak bu ülke. Ve üretmekten kalkacak, havadan para gelmeyecek yani. O yüzden üret, üretmeye gönüllü gençler gerekiyor şu anda.
Üstelik de en e, bereketli topraklar üzerindeyiz biz.
Evet, her şey yetişiyor, her şey yetişiyor.
Ve ben ne olursa olsun ülkemizin efsunlu olduğuna inanıyorum.
Tabii ki. Onun Anka yıldızıyla bağlantısı var ülkenin.
Evliyalar koruyor. Değil mi?
Bu ülkeyi yıkamazlar, tekrar tekrar küllerinden doğar. Bunu yık, yıkmaya çalışırlar, bozulur, buradan tekrar bir şey ayağa kalkar. Bu defalarca da yaşanır. Bu ülke kutsal topraklar çünkü.
Peki Mügeciğim, son eklemek istediklerin?
Ee, son olarak eklemek istediklerim, ee, sevginin hakim olduğu bir iki bin yirmi olması gerekiyor. Çünkü Venüs tarafından yönetilen tutulmalar var. Özellikle e, yaz aylarında, son e, baharda hep tutulmalardan etki alacağız. Yönümüz hep sevgiden, kalbimiz hep sevgiden taraf olursa, o kıyastan, rekabetten, e, içimizde beslediğimiz karanlıktan uzak kalabilirsek, bunu dengelemek çok zor biliyorum. Ama meditasyonlar, İç ses, bunları bastırabilirsek, iç sesi bastırmanın en güzel yolu meditasyon yapmak aslında.
O zaman her şey güzel olacak.
Anda kalabilmek, e, bunun hayrına inanıyorum. Rabbim bu şekilde gönderdiyse sınavımın parçası diyebilmek e, bize kazandıracaktır iki bin yirmi ikide.
Peki, teşekkür ediyorum astrolog Müge Gevrekoğlu Mertöz.
Ben teşekkür ederim.
Alkışlarla teşekkürler.
Sağ olun, hoşça kalın.